DOWAKSA iki bin yirmi dört Yılbaşı Partisi'ne hoş geldiniz. Harikasınız. Harika görünüyorsunuz. Efendim ben Aykut Pala. Bu akşam sizlere dilimizin döndüğünce nacizane keyifli bir gece yaşatmak istiyorum. İlk olarak geceye, sahnemize yeni yıl mesajlarını bizlere aktarmak üzere DOWAKSA İcra Kurulu Başkanımız Sayın Massimo Rebolini'yi sahneye davet ediyoruz. Sayın Massimo Rebolini. Ve değerli misafirler, gecenin sonlarına doğru da beklenen final sevgili Derya Uluğ sahnede bizlerle beraber olacak. Plaketlerimiz var, ödüllerimiz var. Bunlar sahiplerini bulacaklar. Peki kimlere gidecek? İlk olarak sahnemize tekrardan yüksek alkışlarla ama, tamam mı? Yine yemeğe devam edeceğiz. Gecemiz uzun. Hem yiyeceğiz hem eğleneceğiz efendim. Büyük alkışlarla temsil heyeti ekibimizi sahneye davet ediyorum, buyursunlar. Hoş geldiniz. Efendim Kurtlar Vadisi ekibi sahnede. Hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz. Sizlerden şöyle çok küçük o zaman bir yeni yıl mesajı alalım mı? Çok küçük küçük böyle hızlı hızlı mikrofona yakın yüksek sesle elden ele. Teşekkürler. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutladığımız iki bin yirmi üç yılını uğurlarken yeni yıl pastamıza gelmiş oldu. Hep beraber söyleyelim mi yüzüncü yıl marşımızı? Norm Ender, parla!
Yürüyoruz arkadaş,
Eller yukarıda, tempo, alkış, yukarıda, tempo.
Zafer düğün bizim, yürüyoruz arkadaş.
Hiç günah yok, kabahat sende. Bende hiç günah yok, kabahat sende.